İstifa edip sahil kenarına kafe mi açsak? Bozkurt. Tuğrul hoş geldin balım. İyi yayınlar AI. AI değil kardeşim, gerçeğim ben ya bak. Bak <laughs> AI de yapabiliyor bunu. Ama beyaz yakalı yapamaz. <laughs> Çok kötü, çok özür dilerim. Abi o beyaz yakalının köye gideni var. Böcek görünce kaçanlardan onlar çok komik. Evet abi. Zafer Akçay mıydı neydi, bir tane amca var, bunları izliyor YouTube'da. Azira öyle miymiş? Öyle miymiş? Öyle miymiş kanka? Öyle miymiş kanka? <laughs> Ha çiçeğim ya. Hadi be. Hiç fark etmemiştim bunu. Zafer Alçay mıymış? Öyle bir adam varmış gençler YouTube'da, onu da izleriz bir ara. <laughs> Ben bunu niye takip etmiyorum bu arada? Ayıp etmişim. Öyle mi? Allah Allah, baksana şu işe. Ters yöne sürüklenen ara. Ya al işte bak görüyorsun. Eskiden izlerdim, hoş geldin. Arapçası. Yapayın nedir abi? Var mı bilen? Yapay iyi değil mi? Ne yapay? Ri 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 ri. <laughs> Suni. Evet. Yayıncılık kolay ya, oturuyorsun oradan muhabbet. Aynen. Oturuyorsun muhabbet ediyorsun. Kilayda mı? Ne alaka lan? Şşt, bak Yadigar. İlayda buradadır. Seni harbiden yatırır siker. Haberin olsun. <laughs> Alttan da izliyordur. Ben İlayda'yı biliyorum. Arada sırada geliyor. Alttandadır. Vallahi hemen chatine gitmiştir. Slash ban Yadigar. Yazmıştır. Ben de olsam yazarım. Daha bugün birini banladım. Başka bir chatte gördüm.
Isırarak getirin yazmışsın da.
Kardeşim sen dalga mı geçiyorsun ya?
Abi bak göstereyim ben sana.
Asla kurgu değil.
Bak abi şuraya. Lütfen ısırarak getirin yazıyor.
Dedemin gerçek dediği video. <laughs>
Abi öyle yazmışsın da ben.
Kardeşim ben yanlış yazmışım ya.
Nasıl yani?
Ya ben bunu ısıtın getirin mabında dedim. Ben yanlış.
<laughs> Isırarak yazınca ısırdım abi bunu.
Ben bunu nasıl yiyeceğim şimdi?
Abi istersen arka tarafından ya ama. Güzelmiş. Bir ısırık daha alayım mı ya?
Ay! <laughs> Daha görmedim bak şimdi. <laughs> Ay çok iyi ya. <laughs> Çiçeğim ya. Ruhu neredeyse bedenini terk ediyordu. Uğraşma ya, bunu AI ile yapabiliyorsun aynısı.
<laughs> Haklı çıktı. <laughs> Kadın bildiği tüm duaları mı okuyor? Riff Master hatim indirdi. Kendi çocuğunu görünce şok oldu. Ne oluyor lan? <laughs> Haklı çıktı. Ya bu şey filtre. Filtreyi açık bırakmış değil mi? Ya da rol yapıyor. Abi bu çocuk düzelmez daha. Bu çocuk travmalı olarak hayatına devam edecek. Bunun düzelme şansı yok. Ya bir 12 yıl falan terapiye gitmesi lazım. Başka türlü düzelmez. Altına sıçtı çocuk. <laughs> İyiymiş. İsmini söylemek istemiyorum. İsmim bu diye ban attı. Sen adamsın abi. Niye lan? Ya Burak Sakinol'dan böyle ban yemezsin. Kimden ban yiyebilir bu nickle? Soner'den mi yedin yoksa ya? Değildir herhalde. Kimden yedin lan ban? Merak ettim. Merak ettim. Ya adamsınlık bir şey. Ha, Deniz'den yemiştir lan. Evet lan bu arada. Ya kesin Deniz'den yemiştir. <laughs> Ya Soner Moner geldi aklıma niyeyse. Burak falan geldi. Ne alaka ya? Tabii ki Deniz'den. Biz de banlıyorduk bir zamanlar. Artık banlamıyoruz. Reinhard Van Astrea. Hoş geldin. İlk defa doğru söyledim. Yemediyse de yer. Yani. Dur, yemediyse de atayım ben. <laughs> Durduk yere. Dur bakayım. Nerede lan o babaanne yan 36 gel.